Selamünaleyküm. Yine geldik lanet yere ya.
Vallahi yoruldum ya.
334 seninki.
115. Açık siyah, beyaz koyu.
Abi senin niye gözün yok?
Ben niye küçüğüm lan?
Sen ha harbiden. Söylüyorum.
Öyle.
Pembe düz çizgi aşağı. İçi dolu üçgen yukarı.
Dur. Ha, tamam. Tamam.
Artı aşağı.
Tamam.
Baklava aşağı.
6 9.
İçi boş yukarı. İçi boş üçgen.
6 8. Tamam.
Yuvarlak aşağı. Dört köşeli yıldız yani dört şey köşeli yıldız aşağı.
D.
Kare aşağı. Tamamdır. Şimdi hangi renk sana gelen? Ve kaç buzlu? Pipet falan var mı onu da söyleyeceğim.
İki renk mavi. Hangi renk sana gelen derken?
Üstteki renk değil bardağın içindekini söyleyeceksin ha. Bardağın içinde kaç buz var hangi renk?
Ha, bardağı soruyorum dur. Bardak 3 buz var.
<laughs> Ağzını bir.
3 buz da mavi renk.
Üç buz mavi renk.
Bardak yeşil. Buzlar mavi işte. 3 buz pipette.
Ya bardağın rengi yok abi. Üç buz mavi renk değil mi?
Orada buzların rengi mi vardı?
Koyu mavi mi açık mavi mi?
Orada buzların rengi mi vardı?
Buzların rengi yok. Bardağın içindeki sıvıyı söylüyorum. Pipet bir şeyler oluyor onu söylüyorum. Abi daha az önce oynadık. Az önce 3 gün önce oynadık ya.
Bardağın içinde bir sıvı yok ki şu an.
Nasıl yani?
Oğlum 3 buzlu pipetlisini söyleyeceksin işte bana.
Bardağın içinde sıvı varmış gibi gözükmüyor. Sadece bardak renkli gibi gözüküyor.
Tamam, bardak yeşil renk işte.
Yeşil renk 3 buzlu.
Hı.
İki tane çizgi sarı yukarıdan aşağı.
Hı.
Kaçıncı sıra olduğunu da söyle.
2.
Gri gri tire. Yani muhtemelen senin orada beyazdır.
Hı. Hı.
Bir de mavi eşittir.
Tamam, bir tane bas.
Bak iki yukarıdan aşağı tire ha.
Sarıdan iki tane miydi?
Evet.
Şimdi gri, gri tire mi?
Tamam. Evet.
Öteki neydi?
Mavi eşittir.
Tamam, 3 kere bas. Bir tane mavi eşittir. Bir tane de gri tire mi?
Evet.
Tamam, bir tane daha bas.
Tamam.
Burada alıyor muyum, çöpe mi gidiyor? Nasıl oluyor?
Kaç kez basacağım? Değil o abi.
Bir kere basıyorum.
Tamam, şimdi öbürünü söyleyeceksin.
Tamam, onaylıyormuş bak. Söylüyorum. Turuncu, 3 buz, pipet yok. İçindeki sıvı demesen zaten ben yeşil infosunu vermiştim sana.
Öbürünü. Sen mavi dememiş miydin?
Peki şeyi ben renk sandım.
Buz pipet yok.
3 buz, pipet yok, turuncu.
Abi mavi eşittir.
Tamam.
Kırmızı yukarıdan aşağı eşittir.
Tamam.
Sarı yine. Bir de mavi şey mor çarpı.
Hı hı. Tamam.
Tamam ayarla işte.
Bir kere bas. Sarıdan bir tane mi?
Evet.
Tamam. Mavi eşittirden başka bir şey yok, o kadar.
Kırmızı yukarıdan aşağı eşittir.
Tamam, bir kere daha bas. O da bir kere değil mi?
Evet, hepsi bir kez abi. Ben iki kere oldum söylüyorum.
Bir kere daha bas. Tamam, 3 kere bas.
Öbürü.
Mor 2 buz. Pipetsiz.
Abi
Ha?
rengi içindeki.
Ne?
Rengi yok dışının. Direkt içindeki şekilleri söyleyeceğim. Şekillere göre basacağım.
He tamam.
Sol üstten sağ aşağı çizgi.
Pembe.
Tire.
Tamam.
Çarpı bir de eşittir.
Tamam.
Ama ayarla.
Tire çar eşittir tire eğik. Tamam. 4 kere bas.
Emin misin? Tire falan.
Evet. Bir daha bas. Bir daha bas. Al şimdi.
Tamam, şimdi öbürü.
Mavi hiçbir şey yok içinde, açık mavi.
Açık mavi hiçbir şey yok. Çarpı iki tane eşittir.
Hı hı.
Bir tane de yukarıdan aşağı eşittir.
Bir kere bas.
Yukarıdan aşağı eşittir. İki tane de normal eşittir.
Bir kere daha bas. 3 kere bas.
Ezvin kolaydı.
Bir kere bir bitmedi ya.
Şimdi buranın olayı <laughs> abi.
Hı.
Bu bir yani.
Bura nasıldı ya RP?
Siyah 2 idi. 1, 2. Yok, ikinci tıktaydı. Bu birinci tıkta olacak, değil mi? Evet.
Sarı 3.
Mavi 3'te. Sarı 3, evet. Yeşil 2.
Neyimiz var benim de?
Kırmızı 1'de kalacak. Pembe 2. Ha, oldu. Abi geç bunun üstüne. Ha, ben geçeceğim onun üstüne ya.
Ben burada diyorum. Sen geçeceksin.
Ben geçeceğim. Abi sende rakamlar var değil mi şimdi?
Evet.
En sol üstteki, dur şeye bakacaktık. Tamamdır. Açılan dolabı görüyor musun solda?
Hı hı.
Dolapta hangi semboller var?
Üçgen, kalp, yıldız, baklava.
Üçgen, kalp, yıldız, baklava. Sen de en sağ alttaki rakam, en sağdaki.
Tamam.
Kaç o?
6.
6, tam not et. Dur ben ediyorum.
6 üçgen yani.
Üçgen değil, kalp. 6 kalp.
Tamam.
En sona denk geldi yani. Ya da baştan başlayayım. En sol üst yuvarlak abi.
Tamam.
Onun bir altı kare. Sen not edeceklerini not et de bana.
Üçgen nerede onu söyle bana. Üçgen nerede?
Onunla daha çok var. O yüzden en baştan başladım.
Niye oğlum? 4 tane info almam gerekmiyor mu senden?
Ama sırası var ya onların da. O yüzden.
Tamam, yukarıdan aşağı soracağım işte sen bana. Ben sana pardon.
Tamam söylüyorum işte abi, sen var yok de ona göre not alacağız. Yani var yok derken
Ha tamam.
sol dolapta simge vardı. Yuvarlak.
Yarak gibi uzatacaksın anladık tamam.
Evet, uzatacağım yuvarlak.
Yuvarlak yok.
Kare.
Yok.
Bu çok köşeli yıldız.
5 ise var.
1, 2, 3, 4, 5, 6 abi.
5.
Tamam, yuvarlak.
Yok.
Yarı yuvarlak yarısı boş ay gibi bir şey.
Hayır yok.
Bu neyde geçiyor? Poker gibi bir şey vardı ya bunda geçen. Kalp üst, altında bir şey var. Üçgen gibi.
Yok. Dümdüz kalp var bende.
Yıldız. Normal dümdüz yıldız.
Var. Üçüncü sırada.
Tamam söyle. Sayıyı söyle.
Bir dakika. Kaçıncı o sende?
Abi şey, sola aşağıdan doğru gidecektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sen bana o sayıyı söyle, o bana yeter. 3.
7.
7.
7. Tamam. Baklava dilimi.
Var 9.
9. Tamam. Üçgen.
2.
Öbürü de 6 değil mi? Kalp.
Hı.
En sağ alttaki.
Evet oğlum bunlar nasıl dizilmişler lan?
9, 2, 6. Olmadı abi. Yanlış söylemişim bir şey. Bak ben sol üstten aşağı gidiyorum. Sonra bir sağa gelip bir daha aşağı gidiyorum.
Sol üstten aşağı gelip diğer sıranın üstünden aşağı devam ediyorsun, doğru mu?
Evet. Evet.
Tamam, ben sana şunu soruyorum. Üçgen hangi sırada?
Abi üçgen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
5, 6, 7, 8, 9. Tamam, 2 üçgen. Ben sana bunu sordum.
2.
Bunu cevap verseydim biz kalpten ilerlediğimiz için sen.
Tamam. Yıldızı söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dur, ondan sonraki sırayı sen söyle ya da direkt. Alo.
Kalp.
Tamam kalp 1, 2, 3. 10. ya direkt. O.
5.
Ne?
Sonuncu yani.
Evet, 10.
6. 2, 6.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yıldız.
Yıldız 7.
2, 6, 7, 9.
2, 6, 7, 9. 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Sana sıralamayı sormamdaki mevzu buydu işte.
Evet. Ben uzata uzata yapacaktım ya, garanti olsun.
İşte uzattın yarrak gibi.
Şimdi bu şeye bakıyorduk, sembollere.
Gemiye mi bakacaktık?
Üstü mavi olacak. Bu H benim adım. O da koyu mavi. Sonra 7 gibi bir şey. Bu da nasıl bir renk ama? Bu mu? Neyse. Bu da Faruk'un F'si.
Bir dakika. En sağdaki adamın ikinci simgesiyle en solun bir sağındaki adamın üçüncü simgesi aynı ama renkleri farklı.
Nasıl yani? O renklere göre değil ki zaten. Renklere göre olsa oyun direkt biter. Abi lanet yer ya. Uf. Ben bir de burayı unuttum anasını satayım. Tamam, 6 buraya.
Üçün solunda 4 var. 3'ün solunda 4 var.
Biz şimdi ne yapıyorduk? Burada bir şey yazıyordu. Ha, kırmızıyla mavi toplayıp sarıdan çıkartacağız.
1500'de evet 1500'de 7000 bilmem 85'i toplayıp yeşil lan o nasıl sarı amına koyayım? Sarı mı?
Sarı abi.
Yeşil bu arada. Sende renk körlüğü var.
Abi asıl sende renk körlüğü var.
Yeşil o bu arada.
Abi sarı. Sarımtırak yeşil. 9. Yeşilin bir tanesi 9. Kaç? 395 de bitiyor yeşil, haberin olsun. Şey, sarı işte, benim de aklımı karıştırıyor ya.
Aklını karıştırmıyorum oğlum bak ben. Gel bir elini alsana, git bir şu yeşil al gemidekini eline.
Abi eline alınca öyle olabilir. Uzaktan bakınca sarı geliyor.
Uzaktan da yeşil bu arada. Benim kayıttan da izlersin. Sen fullde oynuyorsan ama güneş müneş ışığı olabilir.
Bilmiyorum, hiç bakmadım ki ben direkt ayarları şey yaptım.
Ya neyse işte güneş ışığı falan olabilir. 9 nerenin 9'u?
Bir işe yaramaz. Ha, evet, ele alınca yemyeşil. 4. Yeşili söylüyorum.
Bizim siyahımız var mı?
4395. Abi 4395.
Tamam, bizim siyahımız yok değil mi?
Dur ben onu yazayım, biz unuturuz.
4395. En üstteki de 1560 kaç acaba?
4095.
1560 kaç?
1560. Dur ya.
Onun altındaki 7285.
Aha. Yok, bu renk yok.
Mavi 7285.
Abi 7285.
Hı hı.
Dur sen bekle o zaman. Bu ne? 4. Buradan bir yere mi gidiyorduk sanki ya? Ne yapıyorduk biz bu kırmızının sonuncusunu? Kırmızının sonuncusu 9'du bu arada galiba.
9 da şu siyah değil mi ya? Bu siyah mesela. 9'sa bu siyah mı? Bize kahverengi lazım değil mi?
Ama bu kırmızı değil ki zaten.
Yok yok, en üstteki ne renk lan?
Kırmızı. Koyu kırmızı.
Evet kırmızı, o siyah işte, onu demek istiyorum yani.
Neyse yazıyorum.
O 9 ama o değil.
4395'i aklına tut be abi.
Tamam.
Tamam. 1500 kaçtı?
1560 işte sonucu bilmiyoruz. Deneriz, tam deneriz ama toplayacağız. Doğru, son rakam olsa denerdik.
1569. Tamam. Artı maviler neydi? 7285.
285. Peki de 4395'ti.
4395. Bunu en tersten doğru mu yapıyorduk bunu?
İlk ikisini topla. Toplayıp çıkardın mı?
Çıkarttım. 4459 oldu.
Öyle değildi ama. Daha tersten ne? Bu ne? Nasıl bir renk lan bu? Tamam. 4459 mu dedin? Şöyle yapalım.
59'u değil mi? Dur çevireyim.
Değil.
Olmadı.
İlk sayımız 1560 kaçtı?
Neydi?
Demek ki 9 değil. Şimdi 7285 okey mi?
7285. Evet, 7285. Okey, %100.
Alttaki sayı okey mi?
Aa buldum. 8 abi. Yani bu 9 değil de 8 mi olacak? Dur bu değil.
Böyle bir şeydi. 8'li bir şeyimiz vardı.
Tam tersini yapalım. Ya açtım kapattım yanlışlıkla. Nereye açıldı ama onu da bilmiyoruz. Aa gel sen gireceksin, gel gel. Burada bir yer var.
Burayı geçmemiş miydik ki?
Yok burayı hiç geçemedik. Aa sen de bana burayı açtın.
Yer açtım sana. Geçtin mi?
Ben bir şeye bastım. Aa,
Ananın ama.
ananı ki.
Şimdi benim sana ne söylemem lazım? Burada harfler var. Bir de oyun içi hani değişik değişik I, H, kare. Ya karede dikdörtgen gibi bir şeyler var ve sen varsın.
Bende mayın tarlası var şu an ekranımda.
Siktir, ciddi misin?
Sol altta B yazıyor. Tablonun solunda pardon.
Aa dur, biliyorum biliyorum. B normal B mi yoksa şeyli B mi?
Normal B yazıyor. Tablonun sağ üstünde N yazıyor. Bir tane tablo var kenarında.
Tamam.
Ama içinde değil, bu duvarda.
Bende de BN yazıyordu vardı.
Bir de önümde şey ekranı var. AVM'ye girdiğinde mekan bulmak için şey yaptığım bir ekran var. O ekranda da soldan sağa yuvarlak var. İçi noktalı yuvarlak ama. Yani yuvarlak, boşluk, noktalı.
Tamam dur şimdi o H en başa H getir onu.
H getirin amına koyayım.
Getir, yapamıyor musun? H gibi bir şey var harf.
Ben valla bastıkça he yok, bunun sıralaması olacak.
Tam sıralama söyleyeceğim ben sana işte.
Aa, bu harfler ne lan böyle? E, A, S.
Çünkü burada senin fotoğrafın var ve harfler var değişik değişik.
Şöyle söyleyeyim. Önümde 4 tane simge var. Yapabildiğim tek şey o simgelere sırasıyla basmak olacak. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
H yok mu yani?
Hiçbir şey yok. 4 tane simge var. Başka hiçbir şey yaptırmıyor oyun bana. Bu ne?
Abi değişik bir yuvarlak vardı yani ay içi yarısı yuvarlak öbür yarısı şey.
Bunlar.
O var mı?
Şöyle bir yuvarlak var. Yuvarlağın sağı dolu.
Evet tamam o.
Solu boş. Solun dışında bir yuvarlak daha var yarım.
Tamam o abi bas ona.
Dış çapında.
Tamamdır.
Doğru. Hah.
Şimdi baklava dilimi düşün ama içi dikdörtgen şeklinde delik.
Şu. Tamam.
Tamam. Üçgen içinde ters üçgen var.
Üçgen içi boşluk içinde mi yoksa boşluk direkt ters üçgen mi?
Yok, içi boşluk içinde ters üçgen.
Tamam, boşluğun içinde bir tane daha ters üçgen var diyorsun yani.
Evet.
Tamam, doğru.
Abi dikdörtgen şişko bir de dikdörtgen kısa yani. Bekir'le ben.
Hanginiz soldasınız?
Ben soldayım.
Tamam.
İki tane F birbirine giriyor. Yukarı aşağılı.
Hepsinde öyle. Nasıl?
Bak F düşün ama onu sağa yatırmışsın. Bir de F düşün onu sola yatırmışsın.
Normal.
Birbirine sokuyorsun.
Tamam.
Artı.
Hangisi ama, nasıl bir şey? İsveç mi?
Basma normal dümdüz artı Kızılay. <laughs> Bir tane kız var ya. Kızılay. Bilmediklerimi bilmiyorum derim de. Gay bayrağı çıktı lan abi.
Bende de çıktı lan. Bitirdik mi acaba oyunu?
Ben bir şey açtım. Ananı satayım bu ne? Dünya açıldı bende abi.
Ben şu an aa, ben bulmaca çözeceğim. Tamam.
He, sen gitmeye mi çalışacaksın acaba?
Abi yukarı yapsana. Bir kez yukarı yap.
Sen sağ sol yapabiliyorsun. Ben yukarı yapıyorum.
Evet, sen bir kez yukarı yap. Ben sola yapacağım şimdi. Bir kez yukarı yap.
Nereye gideceğiz? Şu çarpıya kadar gideceğiz. Evet, çarpıya kadar gideceğiz şey yapmadan.
Çarpı yok bende. Buradan gideceğiz. Sen rahatta kal. Ben yönlendireceğim. Yukarı gel.
Yukarı mı yapayım?
Bir kez daha. Tamam, şimdi geri kalan bende. Ne oldu? Niye bozuldu?
Bak mayınlar var işte. Sana diyorum ya.
Bana mayınlara değmedik ki.
Sol yap. Bende değdin. Sol yap.
Gel yukarı. Aa, ikimize de benim solumda mayın var.
Sol yap. He, o zaman yukarı çıkıyorum. Var mı solda bir şey?
Solda var yine mayın.
Senin tablonda da sağ altta değil mi bu beyaz eleman? Beyaz taş sağ altta değil mi?
Bende ekran yok abi. Ben beyaz taş gibi bir şey, ten rengi.
Tamam. Solunda bir şey var mı?
En sol üstte mavi bir yer var. Delik beyaz kısım, oraya gideceğiz.
Tamam, sen siktir et. 4 tane sola bas.
Basamam.
Neden?
Mayın var. Dedim ya solunda.
Dene bakayım. Dene bakayım.
Abi solunda mayın var.
Tam bir dene.
Denedim bir kez onu zaten.
Bende yok ya hani, belki bendedir. Fake'tir hani, onu demek istiyorum.
Hayır, yukarı gideceğiz. İkimizde de olmayanlardan geçeceğiz abi. Bir kez yukarı çık. Yukarında yok değil mi?
Tamam, o zaman ben yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Yukarıda yok.
Benim solum şimdi 1, 2, 3, 4 defa boş. Senden ne kadar boş?
Bende iki kere boş.
1, 2. Tamam, şimdi senin yukarı aşağın dolu mu?
Benim iki aşağım boş.
2 aşağı ya, bir kez aşağı gel bende. Sol 1, 2, 3, 4 solum boş, boş mu?
İki solum boş.
Benim. Tamam, iki solum boşsa iki sol gittikten sonra yukarı çıkabiliyor musun sen? Dolu mu?
Çıkabiliyorum, çıkabiliyorum.
Tamam. 1, 2. Yukarı
3 yukarı boş.
2 yukarı çık. 1, 2.
Tamam.
Ne kadar solun boş senin şimdi? 1, 2, 3 solun boş mu?
6 solum boş.
Ha, 1, 2, 3 kez gideceğim.
Tamam git.
1, 2, 3. Yukarın boş mu?
3 yukarım boş. Ama 2 gitmen lazım. Önünde mayın var. Yani o gittikten sonra oraya geri dönemezsin.
Nasıl yani?
Dönersin de bir daha zaman kaybederiz. 3 yukarı gidersen, 3 yukarı gidersen anlatıyorum.
Bak bir dur dinle.
3 yukarı gidersen yukarında solunda dolu. Ve mayın sol üstte, yani gidemezsin hiçbir yere.
Ha, iki yukarı gitmem lazım benim zaten.
Evet, 2 yukarı. 2 yukarı boş mu?
Tamam, iki yukarı git. Evet.
Tamam.
Solların boş mu senin? Ne kadar solun boş?
3, 6, 7 boş solum.
1, 2, 3. Yukarını aşağın.
Yukarıdan gidemezsin. Yukarıdan sol sağ sol sol sağ yukarı yapabilirsin.
Benim solum dolu şu anda.
Sen yapabiliyor musun?
Yapamıyorum. Sadece yukarının boluma şey yukarı veya aşağın dolu mu onu söyle.
Tamam, yukarın aşağım 2 boş ama bir tane gitmen lazım şeye gitmemek için. Yolunu değiştirmemek için.
Tamam, bir kez aşağı gel. Solun boş değil mi?
Solum 3 boş.
1, 2, 3 yukarın.
Yukarım 6 boş. 6'da bitiyor oyun.
1, 2, 3, 4 ve bas. Bas yukarı full.
Ya baba pro ya. Evet, ne yapacağız şimdi? Ne oldu şimdi?
Bu yıldızlar ne şimdi? Şu ne mesela?
Bende hiçbir şey olmadı abi.
Ya oyun zaten tek bölümlük şey.
Aa, ben sana harf falan mı söyleyeceğim şimdi?
Ben sana söyleyeceğim. Bende harfler var. Bir sike yarıyor mu acaba bunlar?
Ben o harfleri sana destekleyeceğim. Bende harfler var senin tablonun altında. H'yi seç o. H'yi bul orada. En baş H.
H yok ki. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bende yapılacak hiçbir şey yok şu an.
Bende de yok. Daha da yukarı gidemiyor musun?
Bakayım buralarda bir şey yok.
Bende hiçbir şey yok. Ben sıfır. Ha, tuşa bas. Senin tuşun altında bir şey yok mu?
Ben alttan mı ineceğim? Tam ben senin yanına geliyorum. Bunu satayım. Deniz var lan. Aa, bir yer açıldı. Yüzüyoruz mu?
Bende hiçbir şey yok abi.
Gel bakayım.
Lan gelemiyorum. Aa, bura açılmış.
Ananı satayım. Kaldım ben de burada.
Tamam dur.
Gel gel. Bitiyor galiba buradan atlayınca. Mı acaba? Yo, gidiyoruz.
Adaya gideceğiz işte.
Kılıçdaroğlu'na mı? Burada mı bitiyor?
Ver bakalım.
Ya bu tek bölüm olduğu için bedava. Ananın. Ah güzel. Bitti.
Bitti. Kolay dezgin koyduk.
Aynen öyle.
Ulan biz 20 dakikalık oyun için ilk kısımda nasıl 20 dakika uğraştık ilk başlarda ya?